Hadi başlat.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Rüzgâr. Bugün hepinizle birlikte Craft Rise'da Bedwars oynuyoruz ve yanımda Alperen var. Hoş geldin.
Ben varım. Hoş bulduk.
Öbürleri squad girdik, tanımadığımız kişiler artık şansa geldiler. İnşallah iyi oynuyorlardır. Böyle bir hızlı yol yapıyor gibiler. Evet, yapıyorlar.
Market nerede? Ha. Aynen.
Market nerede? Biz neredeyiz? Fırın nerede? Market nerede? Tamam, o zaman ben de orta yolundan şöyle bir diamond'a çekeyim.
Ben iki elmasa doğru yol çıkacağım.
Hani sadece mid yolundan saldırsınlar istiyorum.
Çıkacağım.
Hem böylece mid yolunu daha kolay tutarız.
Yol çık.
Base'e geliyorlar diyor.
Sarılar geliyor.
Kırmızı da geliyor. Kırmızı sarıyı aşağı attı. Kırmızı gidiyor. Ha, ne kadar güzel. Dur dur, ben de var bir hemen demir set çekip koşacağım biraz.
Altı elmas. Hemen bir.
Bu adamdaki ping ne? Oy, bu nasıl ping?
Oha, Ronaldo squat.
O da pingden ölüyor. Ya. Alarm alarm.
Tam alarmı açtığında oldu. Alarmı açtım. Yani alarmı etkinleştirdim. Anında çaldı saniyesinde. Aslında saniyesinde. Nereden girdi bu?
Sarı geliyor. Sarı reis. Sarı reis. Sarı reis. Şimdi sarı reisi yatırsam iyi.
Ben bir diğer elmasa da yol çekeyim. Ya da üşeniyorum ya. Üf, ortaya gideceğim.
Yıldırımı koydum.
Taş kılıçlı ay tahta kılıçlı ortaya gidiyorum.
Obsidyen mi yapıyoruz? Yandık.
Ben sarıya saldıracağım. Ha? Kırmızı.
Aa, kırmızı, kırmızı ayıp. Kırmızı ayıp ediyorsun ama. Kırmızı ayıp ediyor. Neler oluyor?
Gel.
Kaç kaç kaç. 7 zümrütüm var topuk. Hiç işime olmaz.
Aldım adamı. Ben yeşillere gidiyorum.
Oğlum çok pusucu oynuyorum ya. Aha. Mavi reis katliama dönmüş.
Ay, kim tutuyor?
Bas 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 hemen obsidyen obsidyen. Hop.
<laughs> Obsidian bakmasaydın ya. Peki sen yapabildin mi Opsi?
Ha, yaptım.
Bizim adamlar çok fena kaplamış çünkü.
Ön tarafta bed dışında her yeri kapamışlar.
Ben bir TNT alayım ya. Lan TNT 8 altın.
Tamam vallahi şimdi o adamları çok fena ettim var ya. Opsimiz de var.
Bu altın sevmiyorum.
Mis.
2 altın lazım.
Ta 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 ta. Okey, ben demir set falan filan var.
Yani TNT 8 altın yani. Ben yeşilleri kırmaya gidiyorum.
Gel hemen. Tamam, okey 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 okey.
Yeşilleri.
İdeal. Dur, yeşilleri kıralım.
Gel.
Kırmızı da elendi. Gel. Yeşiller nerede? Burada. Adam var, dur. Şunu alalım.
O zümrütler. Zümrütleri toplayayım ben.
Attı bu. Ne yapıyorsunuz? Bizimkiler delirdi.
Herkes birden tüm takım yeşile gidiyor.
Aa, ben aşağı düştüm ya. Fireball yedim.
Oo!
Kırdın mı?
Hayır ama görmen lazım ne yap. Bak bir tane daha fireball olmuş çakal.
Dur dur, o adamları ben... Ha, bu sefer farklı bir saldırma yöntemiyle onları kıracağım. Onların çaprazdan yolları varsa oradan kırmam lazım. Oha, bu ne kadar elmas. Henüz daha TNT almıyorum. Sonra alırım. Alacağız gibi kırdılar yeşili adamlar. Helalsiniz be bizim takım. Şöyle hemen çaprazdan saldırıp 1-2 kill koparmaya çalışacağım oradan. Seri seri şöyle bir gelelim. Bu ne? Uy. Ver bakalım. Ho, adamı erittim erittim. Adam öldü adam. Aa, cam nasıl geçti o camın içinden? Aa. <laughs>
Ben bir elmas kılıç aldım, bir de zırh bastım elmas set.
Bu arada çok iyi kalite değil mi arkadaşlar?
Şimdi gidiyorum.
Shader'ımızı bastık.
Kanka dur, o sen misin? Yeşillerdeki sen misin? Ha yok sen değilsin.
Bir tanesi benim. Ama vurduğum ben değilim. Yes be GG.
Aha tamam. Ha şimdi shift'le girelim.
14 killer var be. Neyse arkadaşlar. Bence güzel bir maçtı. İyi kazandık. Yardımcı olduk ikimiz de takıma. İzlediğiniz için teşekkürler.
Şimdi bir shift atmamız var.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.